Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video. Şöyle durdurayım şunu. Nasıl durdurduk? Böyle durdurduk. Heh. Yepyeni bir video, yepyeni bir içerikle tekrar karşınızdayım. Merhabalar dedik, selamun aleyküm. Efendime söyleyeyim, bugün Rusların binalarından, askerlerinden kısaca bahsedeceğiz. Ne ne iş yapar, hangi bina ne iş yapar, onlardan bahsedeceğiz sizlere. Başlayalım. Geldik Rus'un enerji binası. Bu dediğim gibi bu böyle kuruluyor. E, Amerika'nınki burada doluyor, ondan sonra koyuyorsunuz. E, enerji binamızı kuralım. Bu enerji binamızdı. Dediğim gibi şu asker binamız.
New construction options.
Kuralım. Enerji, asker, e, dediğim gibi altın, tank, naval, deniz, efendime söyleyeyim uçak binamız, nükleer reaktörümüz,
Construction complete. New construction options.
nükleer reaktörümüz, battle lab'ımız, ekstra geç, gelişmiş teknolojiler açılsın diye. Bu da Cruise Crane göstereceğim. Aynı bu ana bina işine yarıyor. Hem de ayrıca oradaki tanklarınızı tamir edebilmek için. Top Secret protokolümüzde neler var, ne işimize yarar diye soracak olursanız bu genellikle tercih edilir. Bu para için bu tercih edilir.
Complete.
İşte bunlar tercih edilir ama genelde burada bunu tercih ederler.
Supplies upgrade authorized.
E, efendime söyleyeyim, tank binamızı dikelim. Bütün binaları dikelim, ondan sonra detaylı anlatıma geçeceğim ama önce hemen şuraya ne çıkaralım? Ayı çıkaralım. Asker çıkaralım. Bundan çıkaralım. Birkaç tane şurada bulunsun. Şimdi bu biliyorsunuz hemen geliyor. A I mantığı yani ee, bilgisayar yapay zeka mantığı hemen geliyor.
Construction complete. New construction options.
Efendime söyleyeyim, hemen şuraya bir tane nükleer enerji dikeceğim ki enerji sorunu daha yaşamak istemiyorum.
Building.
Bu çok işimizi görür. Ondan sonra da bir çöp binası diker. Şu binaları da tamamlarız, size göstermiş olurum. Burada şurada önemli birimler falan var. Onlardan da bahsedeceğim. Önce binalarımızı bitirelim. Sonra onlardan bahsedeceğim kısaca. Bunları niye çıkarttım? Sırf tedbir olsun diye. Yani şimdi gelir. Bir önceki müttefik videomu izlediyseniz orada görmüşsünüzdür. Yani ben bina anlatmaya çalışınca o bir yerlerden saldırmaya çalışıyor falan.
Construction complete. New construction options.
Evet, Amerika'ymış karşımızdaki. Şu deniz binamızı da kuralım. Nereden geliyor lan? Nereden geliyorsun kendileri? Hala burada savunma yapın. Evet, binalarımız bitsin. Tankımızı diktik, her şeyi diktik. Şuraya bir çöp binası dikecektik.
Construction complete.
Yok yere sıkıntı çekmeyelim enerjiden diye. Tekrar şöyle saldırdılar.
Efendime söyleyeyim, şu binaları bitirelim. Hemen hızlı hızlı anlatıma geçelim. Yani müttefikler gibi uzatmayacağım. Müttefiklerde evet biraz uzattım. Bayıcı olduğunu düşünüyorum kendimce. Şu hava binamız, uçak binamız. Zeppelin, helikopter, hava savunmalarını buradan çıkartıyorsunuz. Onun için bu bina da önemlidir. Evet, yüklü bir saldırıyla geliyormuş arkadaş. Şunu, şundan dikeyim. Duysun. Bir önceki videoda bahsettim, yine bahsediyorum. Bu ne kadar savaşırsanız o kadar çabuk dolar şu Top Secret protokolümüz.
Construction complete.
Battle Hub'ı diktik mi ki? Dikmedik herhalde ya. Battle Hub'ı şuraya dik de.
Enemy units detected.
Bu arada bahsetmiştim. Her askerin ekstra bir özelliği var. Size onlardan bahsedeceğim bu sefer. E, müttefiklerde video çok uzadı diye detaya girmedim ama burada da bahsedeceğim. Her, hepsinden birer tane alacağım. Şu bina işini bitirelim. Hemen hızlı hızlı bahsedeceğim size. Videoyu da çok uzatmadan. Hepsinin ekstra özelliklerinden müttefiklerde bir hata yaptık, bahsetmedik. Bunu da bahsedeceğim. Detaylı bir şekilde. Şurada bir tane daha dikeyim de tankla mankla gelir, şimdi uğraşmayalım. Battle Hub'ı da dikelim. Sonra Crush Crane'i de dikelim. Bunu bir de özellikle bu tarafa dikeceğim ki amacımı da anlatacağım size. Binanın amacını da anlatacağım zaten.
Construction complete. New construction options.
Evet, bina işimiz bitti.
Enemy units detected.
Bittiğine göre bitsin. Bitti şimdi. Heh. Bütün binalarımız bitti. Şu Crush Crane'i kurduktan sonra buradaki tank mank varsa onları tamir eder can azaldıkça ve ayrıyetten şu şekilde göstereyim. Bir bina kuruyoruz. Şuraya örnek veriyorum. Crush Craner da bize bir bina daha kurdurma hakkı tanıyor. Şöyle şunu da şuraya rastgele kurayım da görünmüş olun bu sayede. Yani iki bina bir anda kurdurtmaya çalışıyor. Bunlar ne kadar çok kurarsanız şu Crush Crane'den o kadar çok bina üretimine geçebilirsiniz. Şimdi gelelim savunma binalarımıza. Bu kurayım, görün yine görün. Şu savunma karayı korur bunlar. Başka ekstra bir şey yapmazlar. İçinde birer asker vardır. Tıkı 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 ağır e, makinalı bir tüfek vardır. Ondan karamızı savunurlar. Bu flak kanon hava savunmamızı yapar. Şuradan şunu da diktirelim bir tane. Görmüş olun.
Hava savunmamızı yapar. Efendime söyleyeyim. Bu Tesla Coil şöyle koyalım. Bu da karadan gelenlere elektrik atar. Elektrik savunması yapar. Yani bu sadece karayı savunur. Bilginiz ola. Bunlar da nükleerlerimiz. Onları da kurdururuz. Bitince anlatırız size.
Construction complete.
Protokol açılmış. Confirm dedik.
Orbital drop ready.
Ha, şunu da göstermiş olayım. Şuraya geleyim. Rastgele atayım şimdi zaten. Bu geliyor herhalde. Açık olmasa da diyecektim. Maalesef gelmiyor. Maalesef.
Units detected.
Görüş almadan bunları atamıyoruz.
Target.
Görüş almadan atamıyoruz. Şunları dikelim şöyle. Birini buraya. Seni de buraya. Onun yanına dikelim. Tamam. Bunlar kurula dursun. Askerlerimize gelelim. Ayımız. Ayıdan çıkartmıştık diye hatırlıyorum. Bundan da çıkarttık. Mühendisimiz. Combat Engineer. Bu, bu, bunlardan birer tane çıkarttık. Şimdi. Ayımız yok mu lan? Heh. Şimdi bu ayının ekstra özelliğine gelelim. Ekstra özelliklerini atmadı. Buna bastığınız zaman böyle böğürüyor ve karşısındakileri sersemletiyor. Bu kendileri. Bu flag topper buraya magnetik. Yani elinde e, neymiş lan? Böyle havayı vurur böyle. Bakın ha, dur lan geldi.
Our base is under.
Atamadan öldü. Mayın gibi bir şey döşüyor yerlere. Bilginiz ola. Efendime söyleyeyim. Askerimiz eline molotof alıyor. Molotofla saldırıyor.
A unit is under attack.
Molotofla saldırıyor. Bakın ha. Molotof atıyor gördüğünüz üzere. Molotofla yakıyor. Bu da bu şekildeydi. Bu elektro, bu böyle bastığın zaman böyle elektrik akımı yayılıyor yanına. Böyle de normal elektrik saldırısı yapıyor. Ayrıyetten bu buna çalıştırıyor mu bakalım falan filan.
Enemy units detected.
Bu binaya aynen Red Alert ikideki bir takviye yapmıyormuş tahmin ettiğim gibi bu. Mühendisiniz bu şekilde. Ayrıyetten buna basarsanız Battle Bunker kuruyor buralara. İçine asker koyabiliyorsunuz. Üretiyor. İçine asker sokabilmeniz için. Bu Natasha'mız.
I'll keep it in mind. Let's be off.
Ula bina gidiyor yolum ayaküstü.
Natasha here.
Bu tekler tak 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 vurur. Ayrıyetten şu pilot snipe diyor. Yani bakın tek attı. Bunun ek özelliği kendi otomatikman çalışıyor. Tak tak tak.
A unit is under attack.
Sniper olarak çalışır. Bir mantığı. Ayrıyetten de binalara saldırırken uçak çağırıyor. Şunlara saldırtabiliyoruz mu?
Enemy units detected.
Saldırtamıyormuşuz. Maalesef. Neyse Natasha'mız da o şekilde. Bilginiz ola. Ekstra özelliği o binalara uçak uçak çağırması için. Ana şey gitmiş. Şundan <laughs> dikeyim şuraya ya. Şimdi Natasha'mız ölmüş. Gıtlas Natasha.
Baba gene saldırılarla geliyor. Bu Sputnik'imiz, terör drone'umuz, Stickle'ımız, Bullfrog'umuz, şunlardan birer tane çıka dursun, şu çıkmasın. Heh, şimdi bunlardan da alayım. Birer tane. Ee, Sputnik oradan çıkarıyoruz. Gerek yok. Bunlardan birer tane alalım. Bundan almayalım. Tamam. Sputnik ne iş yapar? Şimdi mesela atıyorum şuralara bir yere örnek veriyorum. Bina dikemiyorsunuz. Na buraya. Örnek verelim. Bakın suda falan gider bu. Karada da gider. Oraya buraya atıyorum. Bina, bina dikemiyorsunuz. Buna şuraya basarsanız veyahut da F'ye basarsanız şu şekilde gelir. Buraya basarsanız bu buraya uydusunu kurar ve bunun yanına bina dikme hakkınız doğar. Bunun bütün özelliği budur. Başka bir özelliği yok. Bu terör drone bildiğiniz gibi gider tankın bir şeyin içine girer. Onları cır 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 yer.
Base is under attack.
Oğlum buna ne kadar saldırıyorlar. Bu hem asker taşır hem suda hem karada gider. Aynı zamanda da havayı korur. Havadan gelen saldırıya karşı koruma atar.
Repairing.
Bu bu şekilde içine asker sokarsınız. Ayrıca asker çıkar ve askerleri şu şekilde göstereyim. Bir tane koyayım bunun içine. Askerleri
A unit
gel lan. Dur lan ölme. Bir şey anlatıyoruz.
lost. Our base is under attack.
Buraya bakın. Pat askeri attı. Paraşütle asker oraya iniş yapar.
Repairing.
Oğlum ne kadar saldırıyorsunuz lan? İşsiz misiniz? Gördünüz mü? Diğer özelliği de oydu. Şimdi gelelim bu Rocket Wheeler Rocket Launcher. Bildiğiniz üzere roket atar. Sen de mi atıyorsun? Diğer özelliği de çok roket atıyor. Yani dağınık. Yani savunma amaçlı falan da. Bak şöyle. Heh. Bu böyle tek bir tane güçlü roket diker. Yani böyle hazırda bekler. Buna bastığın zaman daha çok. Aynen bu şekilde. Bakın.
Base is under attack.
Efendime söyleyeyim. Diğer tankımıza geçelim. Stickle buna bastığınız zaman zıplayarak zıplıyor diye biliyorum.
A unit is under attack.
Şöyle yapacağız herhalde. Ha, zıplıyor aynen. Diğer özelliği bu, zıplaması. Çünkü zıplıyor onu biliyorum da. Ulan denizden saldırı maldırı yiyormuşuz bu arada. Bu Hammer normal tank. Tek namlulu tankımız. Diğer özelliğini gösterebilmek için bir rakip yakalamamız lazım. Ya da kendi adamımıza gösterebiliyoruz mu? Bakacağım. Gösterebiliyoruz. Ha, bu, bu diğer özelliği. Böyle lazer ışığıyla falan vurur. Gerek var mı? Yok. Böyle tek başına vursun. Tek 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 vursun.
Units detected.
Red Alert ikide sevdiğim, üçte sevdiğim özelliği bak, komut vermeden kendileri savunma üretebiliyor. Bu babamız. Ağır tankımız. Çift namlulu tank. Göstereyim.
Bunun diğer özelliğine geliyorum. Bir saniye dayı, sen şunu, şunu da göster bize bunu. Gördünüz mü? Onu buraya çekip kır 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 yiyecek normalde ama tabi salak çekemiyor kendi adamımız olduğu için. Bunun ekstra özelliğine hiç ihtiyaç yok. Na böyle gidin gönderin. Patır patır vursun size.
Repairing.
Dondurma dayı, bir sakin ol be. Çift namlu da bu şekildeydi. Ekstra özelliği. Gelelim havacılarımıza. Bu içine asker alır. Şş.
Unit lost.
Böyle iner, içine asker biner. Bu bu şekilde. Diğer özelliği de böyle abi iner hava yere, askere bırakır. Başka da bir özelliği yok. Kıtır kıtır buradan karayı vurur. Havaya karışmaz. Zeppelin neyi seçelim şuradan. Böyle normal yavaş yavaş gider. Hantal gidişi vardır Zeppelin'in burada. Ki Zeppelin burada etkili, bakın söylüyorum. Çünkü Zeppelin Red Alert ikide iç içe girerek gittiği için hava savunmalarında hepsi hasar alır. Ama burada ayrı ayrı giderler. Ayrı ayrı vurmanız gerekir. Buna bastığınız an hızlı gider ama canımız da gider. Çok hızlanıyor ama can gidiyor. Anlatabildim mi? Bunu kapatırsanız normal sakin sakin gider. Şöyle bizim ileride dur da. Heh. Bu hava savunması yapar. MiG Fighter. Havadan savaşır. Sadece karayla hiçbir iş olmaz. Havadan gelenleri kütür kütür vurur. Şöyle kendi adamımızı vurdurtabiliyoruz. Bak. Bam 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 bum bum, tamam.
Our base is under attack.
Anladın mı? Şu alttaki şey bittikten sonra şu beyaz çizgisi var ya, bu bittikten sonra gidip buraya fullemesi gerekiyor. Tekrar yani mühimmat alması gerekiyor içine. La git vur, ben mi söyleyeyim sana ya? Hava kara saldırıcılarımız da bu kadar. Bu normal bildiğiniz akıllı sap, yani denizaltımız. Buna bastığın zaman iki tane torpidoyu direkt fırlatır bir köşeye doğru. Başka bir şey özelliği yok. Normalde tek başına çatışır. Bu zaten biliyorsunuz Bullfrog. Bu da roket gemimiz. Öyle roket fırlatır sağa sola şapur şupur. Buna bastığımız zaman ne oluyormuş? Ulan bunları da Tabii bakın şurada bir detayı söylemeyi unuttum ben, şimdi aklıma geldi. Buralara birer tane tamir zımbırtısından dikmeniz icap ediyor. Çünkü bunun Amerika gibi kendi kendilerini tamir etmiyorlar. Bunların yanında tamir şeylerinin olması gerekiyor. Maalesef yine yoksa Nanay, ee, Stinger'ı zaten biliyorsunuz, anlattık. Bunu anlattık. Bunlar zaten deniz özel çıkan şeyler. Sputnik'i de biliyorsunuz. Hepsini anlattık. Elimizden geldiğince ekstra özellikleriyle. Hangisi ekstra ne iş yapar? Oğlum git de vur işte. Malak bacağı gibi durma ya. Vura vura git. Öyle vura vura git işte. Bambala bambala dur.
Ulan geliyor gidiyor bunları donduruyorsun da. Biz seni nasıl açarız şimdi? Ha, nükleer gidiyordu. Görüş almadan diye biliyorum ben.
Select target.
Aynen, nükleer görüş almadan gidiyor. Buralarda bir şeysi mutlaka vardır. Varmış.
Select target.
Şunu da atalım.
Select target.
Bu nükleer füzemiz böyle geliyor. Nükleer etkisi yaratıyor. Patlıyor. İçine çekiyor. Çatlatıyor. Gümletiyor falan filan. Bu şu da arada düşüyor. Heh, düştü. Ha böyle uydu alıcıları düşüyor. Falan filan. Adamın ana binası bile yok. Ana bina oradaymış. Alakamız yokmuş ana binayla. Evet, Rusların Sovyetlerin de mantığı bu şekildeydi. Ama dediğim gibi hepsinin dibine bunlardan birer tane dikin, yoksa bunlar tamir olmuyor, tamir etmiyorlar. Hepsinin elinden geldiğince ikinci özelliklerini de anlattım. Binaların ne iş yaptığını anlattım. Elimden geldiğince kısa ve öz olmasına dikkat etmeye çalışaraktan anlattım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüş ve yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.